Onun için geldim, onu bekliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Ben de çok iyiyim, çok sağ olun. Biraz önce saçımı yaktım.
Geçmiş olsun.
<laughs> Belli olmuyordur inşallah.
Yok, çok belli olmuyor.
Belli olmuyor.
Söylemeseydiniz anlamazdım.
<laughs>
Bugün de pembeler içinde gördük sizi.
Evet, bugün böyle biraz kapalı ya hava.
Hı hı.
Neşeli hissedeyim dedim. Şu an o kadar saçmalıyormuşum gibi geliyor ki.
Gayet normal bence.
<laughs>
Biraz sohbet gibi olsun o zaman. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyorum bu ara. İşte işler var, onları okuyorum. Bol bol spor yapıyorum.
Hı hı.
Aç kalıyorum.
Diyette misiniz?
Evet.
Nasıl bir diyet uyguluyorsunuz acaba?
Bir şey diyeti uygulamıyorum. Yani hipoglisemim var benim. Bir de çölyak hastasıyım zaten. O yüzden hiçbir şey yiyemediğim için hiç yememeyi tercih ediyorum. Öyle.
Proteinleri nasıl alıyorsunuz?
Protein alabiliyorum. Onunla ilgili derdim yok. Böyle. <laughs>
Ben de diyete başlayacağım şimdi, o yüzden öyle.
Ha yok, herkesin diyeti kendine ayrı canım.
<laughs>
Benim bir sürü rahatsızlığım olduğu için.
Hı hı.
Peki işler demişken nasıl işler var? Nasıl bir proje?
Valla bilmiyorum işte, yani iki tane bambaşka iş var.
Okuma aşamasındasın herhalde.
Kısmetse evet bir tanesi olacak ama ikisi de çok farklı birbirinden. Heyecanlıyım bakalım.
Nasıl bir proje istiyorsunuz? Kalbinizde bir proje var mı?
Yani ben biraz fazla iş seçiyorum.
Hı hı.
Böyle biz oyuncularda şey olur, senaryo okuyunca ha, evet bu dediğimiz bazı işler olur. Öyle bir iş de var şu an. İnşallah o olsun. Böyle.
Mesela böyle bir katil rolünü oynamak ister miydiniz veya lezbiyen tarzında geçen sormuşlardı Hülya Hanım'a.
Ben her şeyi oynarım. Yok hiç. Hı hı.
Oynamam demiş. Sizin öyle bir ayrımınız olur mu?
Benim hiç öyle bir ayrımım yok.
Kırmızı bir çizginiz var mı?
Hiç kırmızı çizgim yok.
Böyle
Başka birinin oynadığı da bunu keşke ben oynamayayım.
Aa, bir sürü var.
Kıskandığınız oluyor mu?
Kıskan yani bir sürü tabii ki yabancı yapım, Türk yapımlarda da oluyor.
Hı hı.
Oluyor tabii canım. Keşke bunu ben oynasaydım. Ben oynasam nasıl oynardım dediğim şeyler oluyor.
Var mı hayalinizde böyle Hollywood yıldızıyla bir projede yer almak?
Yani hayal değil aslında. Bence şu an her şey ulaşılabilir hale geldi. Bir gün belki inşallah bizim de başımıza gelir. Ama ya benim öyle oyunculukla ilgili ne sınırım var ne hayallerimle ilgili. Yani şuna ulaşabilir miyim, ulaşamaz mıyım gibi bir kaygım da yok. Ben sadece içime sineni yapmaya çalışıyorum başladığımdan beri mesleğe. Öyle de ilerlemeye çalışıyorum.
Hayallerden konuştuk madem soralım. Ulaşamadığınız bir hayaliniz var mı?
Yani galiba yok ya. O konuda biraz şanslıyım. Biraz hep böyle şans benden yana oldu. Böyle içimde ukde kalan bir şey de olmadı şimdiye kadar.
Evlilik gibi bir hayaliniz var mı?
Öyle bir hayalim yok.
Düşünüyor musunuz?
Ama yani çocuk istiyorum.
Onu sorayım.
Bir gün illaki inşallah kısmetimde varsa çocuk yapmak için yani bir evlilik yapmayı düşünürüm tabii ki.
Sağlıklı olsun diyelim şimdiden de. Böyle hayalinizde kız veya erkek istediğiniz bir şey var mı?
<laughs> İnşallah. Yok.
Bir kız çocuğu olsun, bana benzesin.
Yok, hiç yok. Yani
Evliliği sadece çocuk için mi düşünüyorsunuz yoksa?
yok estağfurullah, hayır öyle bir şey demeye çalışmadım da yani çocuk sahibi olmayı, ha evet çocuk sahibi olmayı çok istediğim için bir gün evlenirsem bilin ki inşallah çocuk yapacağımdır.
Yok, yanlış anlaşıldı diye düşünüyorum. Biz de merak ediyoruz ama soruyu o zaman sorarız.
<laughs> Evet. Öyle.
Kaç çocuk diyelim?
Ay bilmiyorum. Yani bilmem, hiç düşünmedim bunu. Çokla uğraşamam ama galiba. Ben biraz tez canlıyım çünkü. Sağlıklı olsun yeter diye klişe bir cümleyle konuyu kapatayım <laughs> bence.
Evet, ayrılığı da dün akşam konuşmuşsunuz abi İbrahim Bey'le. Bir gelişme olacak mı? Bir kendisiyle barışma aşamasında bir şeyler düşünüyor musunuz?
Yok, hiç öyle bir şey yok.
Komple her şey bitti mi?
Yok yok, hiç öyle bir şey yok. Öyle barışma gibi bir şey yok.
Arkadaşlık mı devam ediyor?
Yok yani birbirimizi çok seviyoruz ve düşman değiliz tabii ki ama yani daha her şey çok sıcak zaten.
Hı hı.
Öyle hemen de biz arkadaşız da ben öyle o kadar samimi <laughs> bulmuyorum açıkçası.
Hani böyle küçük tartışmalar olur, ufak ayrılıklar olur. Öyle bir şey mi yoksa
Yok yok, biz çok güzel bir şekilde konuşarak ayrıldık. O yüzden de öyle bir ihtimal yok şu an bizim için.
aşk kapıları kapattınız mı peki? Çok sıcak olduğunu <laughs> biliyorum ama.
Aşkı ya ben şu an hiç onları düşünecek halde değilim ya. Biraz daha gerçekten kendimle ve kariyerimle ilgileniyorum. Hiç öyle bir büyük cümleler de kurmuyorum. Kapattım ya da açığım, öyle bir şey yok. Onların hepsi biraz şans kısmet işi. İnşallah.
Karşı tarafın çok çalışmasından şikayetçi olur musunuz?
Yani benim mesleğim de çok yoğun bir meslek.
Hı hı.
Ben de çalıştığım zaman günün 16-17 saati çalışıyor oluyorum. Yoğun çalışmasından şikayetçi olmak olmaz o. İşte vakit ayırabilmek çok önemli oluyor bizim işimizi yaparken önemli oluyor özellikle. Öyle.
Kendiniz peki işinizden böyle bir esneklik yapar mısınız karşı taraf?
Birlikteliğim için mi? İşimden esneklik yapmam ama kendi hayatımdan esneklik yapmak zorunda kalırım. Çünkü benim mesleğimde o gerekiyor. Kendime ayıracağım zamandan biraz oraya yatırım yapma şansım olur. Çünkü mesleki anlamda öyle bir şey yapmamız çok mümkün olmuyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.